Bura ben anlamadım yani. Güpe gündüz köy yerinde kadınları kaçırıyorlar ya.
Bünyamin Bey, yani şu anda galeyana gelmenin hiç sırası değil. Lütfen sakin olun biraz.
Allah Allah sakin diyor ya. Ya kadınları kaçırmışlar, kızları kaçırmışlar köyde. Nasıl sakin olayım ben yani?
Bünyamin, istersen sen eve git bizden haber bekle ha?
Vay be Niyazi, böyle mi olduk şimdi ha? Kamuran'ı beraber kurtarmadık mı Niyazi? Anca beraber kanca beraber demedik mi? Kader birliği yapmadık mı? Şimdi bana en ihtiyacın olan yerde ben sizi yalnız mı bırakayım burada?
Tamam Bünyamin kal. Kal ama ne olursun sus. Tamam mı? Sus.
He sus. O kadar adam iki tane kızla şey yapamayın, başa çıkamayın. Bünyamin sus, Bünyamin sus. Bünyamin nasıl sussun yani? Bünyamin sus! Bünyamin sus. Bünyamin susunca sanki çözülecek, kızlar gelecek buraya. Kızlar şey yok.
Alın içeri. Alın.
Yeter diyorum.
Oturtun şunları şuraya.
Gel. Bırak beni.
Ne o lan? Hepiniz toplaşıvermişsiniz, ha? Dişiniz mi ağrıyor?
Dişimiz.
Ee, yok Sultan anneciğim, arkadaşlar kontrole gelmişler de.
Telefonun çalıyor, baksana lan.
Evet, çalıyor. Ee, merhaba, ben şu an biraz meşgulüm. Daha sonra döneceğim size.
Allah Allah. Manyak mı lan bu? Ne meşgulü?
E, Sultan anneciğim ne gerek vardı? Buraya kadar zahmet etmişsin. Ben gelirdim. Senin e, dişinse problem evinde kontrol ederdim.
Yok. Senden daha önemli bir mesele konuşacağım ben.
Ha, e, buyur.
Çıksın bunlar dışarı. Hadi çıkın bakayım. Yürüyün gari hadi.
Hadi madem çıkıveren bari.
Yürüyün çıkın.
Biz sonra geliriz kontrole. Tabii tabii.
Hadi. Sallanmayın yürüyün gari hadi. Çabuk çabuk hadi yürüyün gari hadi hadi. Lan ne bekleşip durunuz burada ha? Kasabın önünde kediler gibi. Dağılın dedim size. Yürüyün gidin. Hadi yürüyün gari.
Gelin lan, gelin. Sessiz olun, arkadan dolaşacağız. Gel. Geç.
Bana bak Kaan Bey oğlum. Hindi söyle bakayım bana. Sen kimin nişanlısı oluyorsun ha? Gülsüm'ün mü, Nihal'in mi?
Ne? Ne?
Kimin nişanlısı oluyorsun dedim.
Ee, nişanlı şey... E, anlamadım da... Ha şeyden e, Niyazi Bey sizin nişanlınız, on, bir sorun mu var? Yani bir nişanla ilgili e, ne dediğiniz ben pek anlamadım Sultan anneciğim.
Sen sus.
Bıtı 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 bıtı. Ee,
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne? Niye geldiniz buraya? Ben size gidin demedim mi? Cevap ver telefona. Cevap ver.
Ben meşgulüm demiştim size. <clears throat>
Lan ne rahat adamsın sen öyle. Ne meşgulü? Bir türlü ulaşamıyoruz sana.
Utanmıyorsunuz mu laf dinlemeye? Gidin hadi. Gidin gari. Gidin dedim lan. Yürüyün gari. Gidin.
Ne oluyor lan burada? Bağırış çağırış ne?
Tövbe tövbe. Kaan Bey oğlum. Şimdi nereye gitti bu?
Ah, gelin gelin, burası güvenli, buraya gelmez. Geç. Geçin lan, çabuk geçin. Geçin gari. Hekim Bey nerede? Hah. Buyurun buyurun Hekim Bey. Hah, geçin öyle. Ne edeceğiz lan?
Kaçmadan paraları aldım.
İyi yaptınız.
Aha, iyi yapmışsın, iyi. Bu paraları veririz, Nihal'i alırız.
Gerçi bunların derdi para mara değil ama yine de sağ solu belli olmaz. Efendim?
Lan ne değişik insansın sen öyle. Bir türlü ulaşamıyoruz sana.
Uzatma lan. Ne istiyorsan söyleyiver.
Bana Seval'i getireceksiniz.
Seval... Se Seval... Seval... Seval bizle gelmedi.
Gül öyle söylemiyor ama. Seval'in yerini biliyormuş.
Ah be Gül, ah be Gül.
Bak ben senden akıllı çıktım. Küçük bir blöfle itiraf ettirdim sana. Şimdi Seval'i bana getireceksin.
Bak bizde, bizde para var. Para var. Biz parayı verelim sana. Ee, sen Gül'le Nihal'i bize teslim ediver.
Kaç para var?
Kaç? Ne kadar var?
altmış beş bin.
Ee, altmış beş bin.
O zaman Seval'le parayı buraya getiriyorsunuz.
Ya sen ne pis bir adam çıktın ya.
Ne yapalım? Biz de bire iki veriyoruz. Sen de Seval'e karşılık ortaya azıcık para koyacaksın. Biz de geçmişte uğradığımız zararı senden tahsil etmiş olacağız. Şimdi gece yarısına kadar vaktiniz var. Bu iki süslü yumurtayı tekrar görmek istiyorsanız eğer Seval'i ve altmış beş bini bana getireceksiniz.
Ya iyi güzel böyle uzun uzun hoş hoş konuşuyorsun da nereye getirivereceğiz? Bir de onu söyleyiversen.
Ben size haber vereceğim. Ha, bu arada polis, jandarma, mandarma sakın.
Ya tamam uzatma. Kapat hadi.
Ne dedi lan bu kadar?
Ya Seval'le birlikte altmış beş bin de istiyorum.
Tabii, tabii. Ya zaten baştan senin konuşman hataydı Cemal ya. Neden biliyor musun? Çünkü pazarlık kabiliyetin sıfır abicim, sıfır.
Ne oldu Kaan Bey? altmış beş bine mi üzülüverdiniz?
Ya Cemal ne alakası var? Ben getirdim paraları zaten. Ama sen hem Seval'i veriyorsun hem paraları veriyorsun ya.
Hekim Bey hiç devam etmeyin. Bütün bu olanların müsebbibi sizsiniz. Lütfen rica ederim.
Kavga etmeyin yeter ya. Rehine kurtarma operasyonu yapacağız şunda belli yani. Ama bunu vereceğiz, parayı da vereceğiz, Nihal'i alacağız. Bitti gitti ya.
Öyle bunu bunu düzgün konuş. Seval'i falan vermem oğlum ben.
Enişte hareketlerine dikkat et. Ben de vermem Seval'i.
Allah Allah ya. Bu, bu zaten onların şeyi değil mi ya? Nedir anlamadım.
Bünyamin, yine ağzının ayarı kaçıverdi senin. Ne demeye çalışıyorsun?
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu lan senin?
Duymuyor, duymuyor. Ağzına bir tane çakacağım zaten, ağzı falan kalmayacak. Ondan böyle konuşuyor. Pis.
Oğlum yani lafı bulduramadım da o yüzden öyle arkadaş diyecektim. Öyle şey ne ba- bana ne bağırıyorsunuz ya böyle, ben anlamadım yani.
Ya verin beni işte, bitsin bu iş. Vicdan azabı duyuyorum vallahi.
Seval lütfen sen karışma lütfen.
Seval e, bunu ben diyecektin. O dedi. Benden önce değil mi?
Lan bir sus.
Ya nerede çokluk orada çömüklük. Vır vır konuşup durunuz ya garılar gibi. Susun azıcık ya.
He Niyazi doğru söylüyor. Celal sen Ayten'i de al eve gidiver. Ee, buradan çıkar çıkmaz da bu konuyu unutuyorsunuz. Bundan kimseye bahsederseniz bu sefer fena bozuşuruz ha. Tamam hadi bakayım.
Tamam abi, öküzcüler sözü.
Ben de onbaşılığa sözü veriyorum.
Hadi bakayım sözler verildi hadi. Paşa paşa el ele kardeş kardeş hadi. Celal hadi hadi abicim. Şimdi bir dakika. Bizim bir plan yapmamız lazım. Gül'le Nihal'i kurtaracağız. Ama Seval'i de vermeyeceğiz. Nasıl olacak bir plan lazım işte buna.
Oğlum Seval nasıl teslim etmeyeceğiz? Seval'in dublörünü mü bulacağız? <laughs>
Ah, bak, <laughs> bak, bak, bak. kırk yılda bir ağzından doğru bir şey çıkıverdi. Plan arıyorduk, plan buldum. Ee, aramızdan biri Seval kılığına giriverecek.
Ben girerim. Ben talibim. Ben girerim.
Sen, sen nereye giriyorsun lan? Ya dağ adamına bak, her yeri kıl. Lan senin ağda masrafını bütün köy karşılayamayız lan biz.
Lan soluk surat. Ne diyorsun lan sen?
Lan sus!
Ben gireceğim.
Hikmet, tamam sen bir ayrıl bakayım oradan öyle. Ee, Sıddık giriversin. Çünkü Sıddık deneyimli bu konuda. Daha önce kadın kılığına girdi. Nasıl girip çıkacağını iyi biliyor.
Sarı peruk alalım. Onlar beni sarı saçlı biliyorlar.
Peruk filan. Sivacığım biz Peru nereden alacağız acaba?
Muğla'da bir kuaförde var. Elbisem de yukarıda. Giydiririz.
Tabii.
Yalnız arkadaşlar, tamam Sıddık'ı verelim. Ama ya kaçırırlarsa o zaman nasıl geri alacağız arkadaşı?
Almayalım Sıddık'ı geri ya. Ne halcet Sıddık'ı geri? Kalsın onlarla.
Bir de geri almak lazım değil mi Sıddık'ı? Ee, onu hiç düşünmedik ya.
Tamam ben düşündüm ama.
Heh.
Şimdi benim jipte bir G P R S verici var. Ben arazi tırmanışlarında falan kullanıyorum bunu. Ben jipi getireyim, ee, onunla teslim edelim. Eğer kaçırırlarsa takip edebiliriz.
Ha tamam, onu Sıddık'a nasıl... Tamam o zaman ee, bir iş bölümü yapalım. Niyazi sen Sıddık'ı şöyle güzelce sinek kaydı bir tıraş ediver. O sırada ben Seval'le, evet sen. Ben Seval'le gideyim şu peruk işini halledivereyim. Ee, sen de artık cihazı getirirsin. Tamam, hadi bakalım.
Bu size emanet.
Hadi telefon.
Hadi.
Hadi Seval. Yürü. Çabuk olun ha.
Sinek kaydı tıraş bir bakalım. Öyle sakallara senin.
<laughs> Sakallı kesin bunun iyice.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Ne oluyor lan burada?
Kurtulmaya çalışıyorlar abi.
Demek kaçmaya kalkıştınız ha? Çok mu film seyrediyorsunuz siz?
Ha? <laughs> Ya bir makyaj falan yapalım. Böyle olmaz ya.
Bünyamin ayıp oluyor ama ha.
Ya bari şey ruj sürsek ya, kırmızı ruj. Gözünü seveyim ya.
Ben?
Ruj be hadi.
Takacağız mı onu?
Evet.
Geç bakalım.
Laflar vardı.
Oğlum ne?
Tamam o zaman şu G P R S'i de bir monte edelim.
<laughs> Edelim edelim. Müsait bir yerde, uygun bir yerine monte edelim.
Şuna bu lafları veriyorsun ya doktor bey, helal olsun.
Vallahi Türkçenin azizliği Sıddıkçığım, kusura bakma. Eteğini kaldırır mısın biraz?
Efendim?
Eteğini kaldırır mısın? Bunu iyice yukarıya takacağım ki görünmesin. Tamam.
Sıdık gevşedi. <laughs>
Bünyamin ayıp oluyor.
Yalnız var ya, hoş kız. <laughs> Harbi hoş kız. <laughs> Şerefsizim Nurten'den güzel oldun ha vallahi.
Bu kombinle de nereye gidiyorsunuz Sıddık Hanım?
Rehine operasyonuna gidiyorum Hikmet. Sus sen yeter.
Yeter kızdırmayın hadi.
Ruj mu? Ruj.
Ruj ruj. Hı. Yap böyle. Hı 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 hı.
Hı?
Şşş, dur sessiz arıyorlar.
Umarım hazırsınızdır.
Hazırız. Nereye geleceğiz?
Belen kahvesinin oraya gelin. Ben size yeri sonra bildireceğim. Bak tekrar hatırlatıyorum.
Tamam tamam anladık. Polis jandarma yok.
Ne dedi?
Gidiyoruz. Belen kahvesinin oraya. Seval sen kalıyorsun yalnız.
Tamam. Ha, çantayı unutmayın.
Ha, tamam aldım.
Bir dakika ya, araba araba ben Asyon'a eğer gideceksek ben sanayiden yeni çıkarttım arabayı. Asyon'a sokmam arabayı.
Ay Bünyamin zaten benim arabama ihtiyacımız var G P R S için. Hadi gidelim.
Tamam hadi işte Kaan'ın arabası benim arabam hadi.
Hadi. Hadi <laughs> gir koluna gir koluna. Gir gir gir. <laughs> Allah. Tövbe tövbe.
Dediğin yere geldik.
Tamam. Taş köprüye gelin. Köprüde de işim olacak.
Beni takip edin. Ne oldu lan? Taş köprüye çağırıyor.
Nihayet gelebildiniz. Seval'i indirin.
Olmaz öyle. Siz de aynı anda Gül'le Nihal'i bırakacaksınız.
Paralar bende.
Seval'e verin getirsin.
Sıtık.
İndirin kızları.
Dur yavaş tamam işte geldiler ya. Gül abla gel.
Siz de aynı anda bizim kızları salacaksınız.
Anlaştık. Sizin kızlar burada. Şimdi hadi salın.
Gül.
Cemal.
Kes. Özledin mi beni bebeğim? Yavaş. Nasıl Seval bu böyle?
Köy havası yaramamış. Baksana tombikleşmiş.
Ay ben çantamı unuttum bir dakika. Bir dakika. Çantamı alacağım.